Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Şimdi önümüzde uzun bir bölüm var. Bölümün ismi Ölüm.
You think that was 47 too?
Videolarımızı izleyelim tabii ki.
We knew it was. We were so confident we set up an international task force to hunt him down and destroy him.
Even assuming this guy exists, he's still just an assassin. What's the big deal?
The big deal. He's the perfect clone. His DNA is a how-to manual for any cloning lab in the world. With Mr. 47 in their clutches, there'd be nothing to stop a rogue state from building an entire platoon of 47s. A whole army.
These public statements you've been making against cloning, is this what it's all about?
Of course.
But surely you can't oppose all the uses of cloning. The medical advances, the possible curing of...
Medicine won't do us much good if we're all the slaves of some clone army dictatorship, will it?
Off the record, Jack. You're not serious.
You have no idea how serious. That's why we had to eliminate 47. Having him on the loose was just too dangerous.
Why not go after whoever created him?
Oh, we did. But whenever we got too close, our agents got killed.
By 47?
See for yourself.
Saklanmak için mi girdi, günah çıkarmak için mi? Günah çıkarmak için. Oğlum sen klonsun lan.
11:45.
Niye günah çıkartıyorsun?
I'm sorry we have to meet like this.
It's dangerous to meet in person. You're normally more prudent. What's going on?
Looks like we've got a mole at the agency. Here's your briefing.
Thanks. I'll read it later.
How's that wound healing?
Fine. Are we done here?
One thing, we haven't been able to get a positive ID on the target. There's a government agent in there already, though we think he knows. The price for his knowledge is getting him out alive.
And that raises my price.
Already factored in. Take this.
Designer poisons?
The clinic only lets clients out when they're fully recovered or dead. The injection puts its victim into a hibernatory state. Apply the antidote on the lips to revive them.
What if this agent's already dead?
I trust you, 47. The money's been transferred to your account.
Evet, şimdi yeni briefingimize bakalım. Yeni görev Kuzey Kaliforniya'da 3 tane alkolik gangster var. Bir tanesi tanık koruma programına girmek istiyor. Hangisi olduğunu bulup ortadan kaldıracağız. Bir de içerideki ajanı ölü süsü vererek oradan çıkaracağız. Ajanımız bu.
Şunlar henüz bilinmiyor hedefler. Evet, göreve başlayalım.
You see that albino in here the other day?
Şimdi buradan direkt yukarı koşacağız. Burası bir rehabilitasyon merkezi. Orada köşe kapmaca oynuyor polisle bir tane hasta galiba. Şimdi şurada sigara içen adamın arkasında içeri kabul kağıdı var. Eğer o bizi görürse aman da kağıdım, aman da kağıdım diye bağırıyor. Polise falan koşuyor. O yüzden sessizce aldık. Arada böyle görüntüler görüyoruz. İçerideki şüphelilerden bir tanesi. Tipine bakıyoruz. Esmer. Yeşil bornozlu. Halterle uğraşıyor. Şimdi öncelikle kendimizi buraya kabul ettireceğiz.
Hey, Doc. Did that weird new doc brief you on the crime and confinement?
What new doc, nurse?
You know, the not so nice one. Welcome. You'll be staying in room A. Just step into the dressing room, change into a robe, and leave your clothes and personal effects for safekeeping.
Odamız A. Önce bornoz giymemiz gerekiyor. Sağ taraftan görüyoruz. Adam zulalamış. Rehabilitasyon merkezinde içki içiyor. O zulanın yerini aklımıza tutalım. Bir tane şey, küre.
Gonna have to search you, sir.
İyi ara.
Thanks. You're all set.
Evet, artık içeri girebiliyoruz. Şimdi ilk yapacağımız şey ne? Odamıza çıkalım. Odamız A. Evet, burası. Ama tabii ki biz yerimizde durmayacağız. Öncelikle buradan bir kart alıp ileride bir başka bir tesise geçmemiz gerek. O bahsedilen ajanla konuşmak için. Buradan elektriği kesiyoruz. Polis dayı duruma uyanana kadar buradayız. Şimdi sessizce buradan gereken şeyleri alalım. Bir video kaset. Bir de şurada ne var? Rehabilitasyon kartı.
Evet, burayı açtık. Girdik, tamam. Şimdi burası bambaşka bir tesis sayılır. Daha çok hücreler var. Şimdi yavaşça şuraya yaklaşalım. Şu adam gitsin. Evet, gitti diyebiliriz. Sağda yine birisi yemek yapıyor. Onu gösteriyor. Şimdi şunu bayıltacağız tabii ki. Sedatif şırıngası. Buranın müdürü gibi bir şey bu. Bu adamı şuraya atalım. Çünkü az önceki adam sık sık girip çıkıyor buraya. Buradan hem anahtar var hem de kart var. Onları alalım. Şimdi doğru aşağı. Sıradan bir rehabilitasyon merkezi burada resmen. Maximum Security Penitentiary oldu. Burada bir havuç vardı. Nerede? Hah, burada. Kapıyı aç, kapıyı kapat.
You. I should have known.
Sedating me. Psychotropics. The things they've done. Figures. They'd send you to clean up my mess. This is the guy. Here.
I'm getting you out of here.
They'll never let me out alive.
I know.
Burası nasıl bir rehabilitasyon merkezi ise. Başlarda bize söylenen uyuşturucu gibi şeyi veriyoruz. İlacı veriyoruz. Kalp atışlarını düşürecek. Ölmüş süsü vereceğiz ama tabii ki ölmeyecek.
Identity obtained. Executing rest of assignment.
Splendid, 47. It might interest you to know the following. A sudden shift in the delicate power balance of the New York families. Two low-level contracts just came in. In addition to your primary target, two members of the same group are currently staying at the facility. Terminating either will result in a $50,000 bonus per head. It's entirely up to you.
Understood.
50.000 iyi para. Orada videoda bir sorun oldu. Başı alıyordu. Ben kesmedim yani. Onunla işimiz şimdilik bitti. Geldiğimiz yerden döneceğiz.
Şimdi şuradan tekrar briefingimize bakalım.
It's good to have you back, 47. I'm glad to hear you're fully recovered.
3 kişi var öldürmemiz gereken. Artık isimleri cisimleri belli.
Your next assignment's in Northern California. Three mobsters have been checked into a rehab clinic for alcoholics. One of them plans to turn state's witness.
Bu 3 adamı halledeceğiz. Aynı geldiğimiz yerden çıkalım. Burada aynı adam duruyor. Ha, yanlışlıkla <laughs> sneak yaptım, az kalsın şey olacaktı. O sneak yapmaktan birazcık rahatsız oluyorlar bazen. İrkiliyorlar falan. Koşmak sorun değil de.
Sources familiar with the investigation say serious questions have been raised that
Şimdi hemen buraya zehirli şırıngayı vuralım.
suggest
Şu gördüğümü görmedi, güzel. Şimdi buradan üst kata çıkalım. Yo. Şuradan çıkacağız. Odamıza girelim. Balkondan bir yana geçeceğiz arkadaşlar. Burada adam yemek pişiriyordu hatırlarsanız. Buradaki tüpü sabote edeceğiz. Yani tuzak kuruyoruz direkt öldürmek yerine adamları. Zaten çok kalabalık bir yer. Doğrudan öldürmek pek akıl kârı değil. Onu da yapabiliyoruz gerçi. Mesela bu adam odasındayken öldürüp balkona çıkarabiliriz. Sorun olmaz. Ama biz daha stylistic approach deniyoruz. Buradan ne yapıyorduk? Şuradan çıkalım. Son bir adam var halletmemiz gereken. O da şu halterdeki. Şimdi burada şimdilik şu hemşire sigara içiyor. Bu adam az sonra dışarı gelecek. Burada gezecek. Ve hemen şu işeyen çocuk şeysinin yanındaki şişeden bir şeyler içecek. O yüzden az sonra onu da zehirleyeceğim. Ama önce şu hemşirenin gitmesi gerek. Etrafta başka kimse var mı? Yok. Tamam, o zaman hemşirenin bakmadığı bir anda. Bu arada sağ tarafta bizim ajanı gösteriyor. Ona da yetişmek gerek. Nerede zehir? Heh. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi bunlar sırayla düşecekler arkadaşlar. O yüzden biraz beklemek gerekecek. Hatta bundan sonrasında artist artist yürüyerek geçelim bence.
Az önce şişeye koyduğumuz şeyle şu ölecek.
You seen the doc? It's time for my damn session.
Hop. Bizimkisi havaya uçtu. Hah, şu adam birazdan içecek bence, ölecek. Bak bak, Zula'ya yaklaşıyor. Başına geleceklerden haberi yok. Şu da hiç görmüyor ha. Bak bak. <laughs> Hadi sana da güle güle.
Hey, you okay?
O da gitti. Şimdi geriye sadece bir kişi kaldı arkadaşlar. Onunki biraz daha uzun sürüyor. O az önce halterde bulunan adam var ya. Hem yolu daha uzun hem de daha nadiren çıkıyor bulunduğu yerden. Biz bu arada morga gideceğiz. Bizim ajanı öldü diye morga atmışlardı. Evet, şuna iğneyi verelim. Panzehiri daha doğrusu. Yukarıda çıkan acaba bizim ajan için miydi yoksa az önce adam mı öldü? Evet, bu da kendine geldi. Henüz adam ölmemiş, evet. Bunu kurtardık. Bu sayıldı şimdilik. Biraz bekleyeceğiz. Ne yapayım bu arada, ben de döneyim birazcık. Sen de dön.
Aman döne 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 yar geliyor.
Şu an görmüşsünüz aslında. Burada şey. Gitti. Burada bekleyeceğiz. Yapacak şey yok. Kalmayı sağlayın. Ölmesi lazım.
Evet. Carmine de öldü. Geriye bir tek kaçmak kaldı. Böylece bu bölümü burada bitireceğiz. Evet, artık bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.